Evet sevgili seyirciler, uzman bölümümüzde yine çok önemli bir konu var. Çocuklarda gelişim bozuklukları ve nedenleri. Hemen hiç vakit kaybetmeden bugün gelişim psikoloğu Duygu Peker Göksel ile sohbetimize başlıyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız Duygu Hanım?
Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle çocuklarda gelişim bozuklukları neden olur diye sorumuz var.
E, o soruyu aslında cevaplamadan önce gelişim ve büyüme diye iki kavram var.
Hı hı, buyurun.
Birbiriyle çok karıştırılıyor.
Tabii.
Büyümeyi ele aldığımızda kilonun büyümesi, fiziksel olarak boyun uzuyor olması, bu daha çok bir büyüme.
Hı hı. Büyüme.
Ama gelişim biraz daha karmaşık ve farklı alanlarda birbirini izleyen bir dizi karmaşık beceriyi gerektiriyor.
Nasıl hocam mesela?
Örneğin motor gelişim, kaba motor gelişimi, ince motor gelişimi, sosyal gelişim, duygusal gelişim, bilişsel gelişim yani zihin gelişimi, bunların hepsi farklı farklı e, şekilde doğumdan ölüme kadar aslında sıralı bir gelişim izliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte gelişim geriliği dediğimiz şey de aslında oradaki sıralamanın ayına göre, yaşına göre doğru e, şekilde ilerlemiyor, sırasal olarak ilerlemiyor oluşu ya da duraklaması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gelişim geriliği bize e, çocuğun, bebeğin ya da e, daha büyüdüğü zamanlarda kendi ayından beklenen becerileri aslında zamanında yapamıyor oluşunu gösteriyor.
Hı hı. Oldu. Peki, eee, hocam, eee, her çocuk farklı gelişimsel, eee, dönemde ge- geçiriyor değil mi?
Mutlaka.
Yani kıyaslandığı zaman, eee, benim çocuğum işte o da iki yaşında, eee, karşı komşumun da iki yaşında ama o işte şu hareketleri yapabiliyorken benim çocuğum yapamıyor, gelişim geriliği mi var diye direkt olarak şüphelenmeli mi?
Hı hı. Kesinlikle her e, çocuğun e, gelişimi kendine özgü, biriciktir.
Hı hı.
Dolayısıyla kıyaslamadan her zaman kaçırıyoruz, kaçınıyoruz ama e, sıra, e, belli bir sıra var.
Hı hı.
Bu sıra değişmez ama bazı çocuk oradaki gelişim basamağını biraz daha önce varabilir.
Hı hı.
E, bazısı biraz daha geç varabilir ama o basamağı e, atlamadan ya da o basamağa geçmeden bir üzerine e, ulaşamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki gelişimin takip edilmesi çok kıymetli. Ama dediğiniz gibi çok doğru. Benim e, çocuğum bu ayda bunu yapıyor, komşunun çocuğu bunu yapıyor diye kıyas, rekabet içerisinde olmak kesinlikle e, doğru ve istendik değil. Çünkü bir alanda örneğin sosyal gelişiminde daha önde olabilir bir bebek ya da çocuk. Diğer alanda e, motor becerilerde çok iyi değildir, zıplayamaz, çok iyi top oynayamayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi gelişimin farklı alanları var. Her gelişimin de kendi içinde belli bir sıra var. E, bu sırayı takip ediyorsa, ilerleme gösteriyorsa e, ve ciddi anlamda gerilik, yani aradaki fark çok büyük değilse endişelenmeye gerek yok.
Hı hı.
Her çocuk mutlaka başaracaktır. Orada hani kaygılanmak, sürekli bir e, hata, bir e, sıkıntı arıyor olmak da yine çocuğun gelişimine sekte vurur.
Evet, yani çok rehavete de kapılmamak lazım, çok panik de yapmamak lazım.
Bilmek önemli, bilmek, uzmanlara danışmak.
Bilmek önemli, araştırmak. Hı hı.
Zaten e, ebeveynler doğduğu andan itibaren çocuk doktorlarına güveniyor, düzenli olarak takip ediliyor.
Hı hı.
Hı hı.
Eee, aile sağlık merkezlerinde de artık çok fazla uzmanlar, gelişimsel pediatri çok ilerledi.
Çok da güzel hocam bu arada sağlık merkezleri. Aynen.
Dolayısıyla zaten rutin testleri uzmanlar çocukları düzenli olarak gördüğü zaman gecikmeleri, eee, çok kolay erken dönemde tespit edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Bugünkü masalımız bizim Misi ve Tisi'ydi. Tek gövde üzerinde iki baş olan, eee, iki başlı ejderha. Eee, çok iyi anlaşamıyorlar, eee, ancak birlikte, eee, olmak zorundalar çünkü tek bedene aitler ve bir süre sonra uyum gösterip mutlu bir sonla masalımızı bitiriyoruz. Sizce, eee, kardeş kıskançlığı ve ebeveynlerin çocuklar üzerine yaptırımları bununla ilgili biraz bize bunlardan bahseder misiniz?
Hı hı. Hı hı. Ya, öncelikle ben tabii ki böyle kıskançlık etiketini çok hoşlanmıyorum.
Evet.
Aslında bir uyum süreci, eee, sisteme yeni biri geliyor, yeni bir bebek geldiği zaman aslında sistem dediğim anne, baba, evdeki bütün bireyler bundan etkileniyor.
Uyum süreci. Hı hı.
Dolayısıyla, eee, bu çok doğal ama burada en evin en küçüğü olan, konumu değişen kişi evin çocuğu. Evin en küçüğüyken artık abi, abla, sen abisin, ablasın, eee, diye ona yeni etiketler gelmiş oluyor.
Konumu değişiyor.
Aslında o da çocuk, onun da ihtiyaçları var. Özellikle yaşı küçükse, yani kardeşle aradaki yaş farkı azsa uyum birazcık zor olabiliyor. Çocuğun, eee, çünkü gerçekten, eee, tahtından indirilmiş gibi hissediyor kendisini. E, zaten eve yeni bebek geldiği zaman ebeveynin, yani annenin, eee, birincil bakım verenin onunla meşguliyeti çok fazla olması gerektiği gibi. Bebeğin çünkü anneye bağımlı olduğu bir dönem. E, onunla ilgilenirken anne çok yorgun, uykusuz ve, eee, daha önce ayırdığı vakti diğer çocuğuna, eee, haklı olarak ayıramıyor.
Hı hı.
Ama buna önceden hazırlanılırsa evet, eee, avantajları, güzel şeyler olacak kardeşin geldiğinde ama zorlukları da olacak.
Anlatılması lazım değil mi hocam? Daha kardeşi gelmeden dünyaya.
Zaten bence hazırlık, iyi hazırlanıldığında, ne zaman diyorum onu da, hani dokuz aylık bir süreç var ama genel olarak üç aylığı tamamladığında artık bebeğin, iii, iii, daha böyle sağlıklı bir şekilde, eee, hayata gözlerini açacağını düşünerek o o zaman bebeğe haber, yani çocuğa haber vermek ve onu hazırlıyor olmak, beraber alışverişine onu ortak etmek, eee, kardeşine eğer okuma yazma biliyorsa mektup yazmasını istemek ya da henüz okuma yazma bilmiyorsa belki bir resim yapmasını, sonra hastanede kardeşine onu hediye etmesini istemek.
Hı. Hı.
Eee Hı hı.
Hocam bu arada araya gireceğim. Kardeşler arasında ideal bir yaş aralığı var mı?
Evet. Şöyle, eee, çok sorulan bir soru ama kesinlikle ideal diye bir yaş o yok aslında.
Yani.
Şöyle ama çocuğun, eee, daha fazla anne babadan biraz daha dışarıya doğru sosyalleştiği ve kendi başına biraz daha yetebildiği üç yaş eee, tan sonraki dönem aslında evet, böyle bir, eee, söylem ve konu var ama yine de, eee, eğer ki Aile ne zaman hazırsa, gerçekten yeni gelen bebeği bir müjde gibi hissedip aileye kabul konusunda, eee, o rahatlıktaysa onu duyguyu çocuğa verebiliyor. Ve çocuğun da mental olarak anlayabileceği, anlatabileceği bir yaş dilimindeyse daha kolay oluyor.
Çok önemli. Hı hı.
Keza bazen de şöyle olabiliyor, yaş farkı çok arttığında, yani iyi bir şey olduğunu, eee, düşünebilirsiniz. Onda da yaş farkı çok, eee, olduğunda da bu sefer ihtiyaçlar, ilgiler çok değişik olabiliyor. Aynı orta, eee, paydada buluşmak zorlaşabiliyor.
Evet, azalıyor. Hı hı. Hı.
Ha, tek bir doğru yok ama aile gerçekten bir çocuğa hazır ve evet, ve evet iyi hazırlan Öyle ve, eee, hani kardeşi ço- senin için yaptım, çocuk için değil, hayır ailemiz evet, evet biraz daha, eee, ailemiz genişleyecek, biz bir tane daha işte anne baba daha büyük bir aile olacağız.
İyi hazırlaması gerekiyor. Ailelere çok görev düşüyor, değil mi hocam? Yani. <chuckles> Hı hı.
O coşkuyu verdiğinde oradaki havayı zaten çocuk hissediyor ve kaygılarından kurtuluyor ama kaygılı bir dönem çünkü annesinin ilgisini, sevgisini kaybedeceğini düşünüyor.
Hı hı. Evet hocam, benim de bir sorum var. Her konuğumuza, eee, ben de bir soru sormak istiyorum.
Seve seve.
Eee, çocuğumuza sorduk, "Kardeş istiyor musun?"
Hı hı.
Çocuğumuz "Hayır." dedi ama biz bir kardeş yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Nasıl olacak hocam?
Ya, gerçekten şöyle, bu bu soru iki türlü de var aslında. Bazen şöyle oluyor, kardeş istiyorum diyor ve ya da işte soruyorsunuz kardeş istemiyorum diyor. Aslında, eee, bir yandan böyle bir soru muhakkak sorulmalı mı? Bu tartışılır ama eğer böyle bir su konu oldu ve söylendiyse ben hep şöyle söylüyorum danışanlarıma, kardeş istiyorum diyorsa bu konuyu biraz genişletip hangi ihtiyacından dolayı acaba kardeş istiyor ve ne umuyor, ne hayal ediyor?
Hı hı. Hı hı. Bir ihtiyaç.
Yani oyun arkadaşı mı arıyor ya da, eee, daha böyle büyümek mi istiyor?
Hı hı.
Bir ihtiyacından dolayı bir şey söylüyordur.
Hı hı.
Ay- aynı şekilde istemiyorum diyorsa neden istemiyor?
Niçin istemiyor?
Belki zaten şu an çok mutlu olduğunu ya da şu anki ilginin bile ona az geldiğini düşünüyor ve kardeş ya çok gerçekçi de olabilir.
Ben böyle çok mutluyum diyorsa. Hı hı. O da olabilir.
Dolayısıyla neden istemiyor'yu biraz iletişime açık olmak, etkileşimde olmak ve merak etmek. Sadece evet istiyorum zaten, eee, çocuk kar eee, çocuk istedi diye kardeş yapılmamalı.
Aynen, tabii.
Eee, bu da ona böyle söylenmemeli. Dediğim gibi ailemiz büyüyor, eee, ve herkese yetecek kalbimizde yer var.
Aynen.
Eee, seni de onu da çok seveceğiz. Ama bu bir uyum, bu bir süreç, adaptasyonla ilgili belli bir zaman, eee, gerekecek. Bunu da doğal karşılamak gerekiyor.
Evet, teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Peki, eee, kardeşler arasındaki bu uyum sürecinde yapılan ebeveynlerin, eee, yaptıkları hatalar var hocam.
Hı.
Örnek veriyorum, sen abisin, sen ablasın, sen, işte, biraz bekle, birazcık sen sabret, o küçük gibi, eee, halk diliyle kendi içerisimizde içimizde yaptığımız diyaloglar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz hocam?
Onunla ilgili şöyle diyebilirim, tabii ki yaş grupları çok önemli. Hani aradaki yaş farkına göre ve çocuğun anlayabileceği dilde anlatıyor olmak burada mühim.
Hı hı.
Burada abilik, ablalık rolü vermek yerine siz kardeşsiniz Bunun altını çizmek daha doğru.
Hı
Ee, dediğim gibi o abla abi olduğunda onun altında bir sürü aslında ona verilen sorumluluk da
Çok omuzlarına çok büyük yük biniyor, değil mi hocam?
yük. Evet, ki, halbuki o da çocuk.
Çocuk.
Evet, siz kardeşsinizin altını çizdiğinizde sanki daha uyum, kabul, e, daha e, kolay olacaktır.
Aynen.
O da kaçınılması gereken, bence yani yapılmaması gerekenlerden bir tanesi.
Hı hı.
Abi ablalıkla ilgili roller vermek.
Çocuklarda gelişim bozuklukları ve nedenleri gerçekten günlerce, saatlerce konuşulacak bir konu aslında ve gerçekten çocukların doğru yetişmesi için, eee, yapılacak pek çok şey var. Söylemek istediğiniz ebeveynlerimize, annelerimize, babalarımıza, büyüklerimize iletmek istediğiniz konular varsa lütfen buyurun efendim.
Benim bununla ilgili söyleyebileceğim en temel şey, ne kadar erken o kadar iyi. Eğer çocuklarıyla ilgili kaygıları, gelişimiyle ilgili akıllarına takılan ve e, gelişimsel olarak ayına uygun olmayarak ilerleyen şeyler varsa muhakkak ve muhakkak e, bir uzmana danışmaları ve erkenden e, bir yola çıkmaları gerekiyor.
Evet.
Bunu şöyle düşünün, bir e, gemidesiniz, geminin dümenindesiniz ve varacağınız bir hedef var. Eğer e, en başta hedefe doğru dümeni kitlerseniz çok daha doğru bir şekilde varırsınız ama süreç ilerlediği zaman o yolda e, hedefe doğru yaklaşmaya çalıştığınızı sanırken ne kadar dümeni oynatırsanız oynatın e, doğru yere varmanız zorlaşır. Buradaki zaman e, kavramı çok önemli. Erken hareket etmek gerçekten çok çok önemli.
Zaman çok önemli diyorsunuz yani hocam. Bir de kardeşlik üzerine vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Büyüklere çok fazla yük vermeyelim, onlar da çocuk, değil mi hocam mesela? Bu da çok önemli bir mevzu.
Kesinlikle. Yani aile içi iletişimi e, iyi tutmak, e, sohbete zaman ayırmak, açık, dürüst e, iletişim, her zaman etkileşim ailenin temeli.
Evet. Her zaman diyalog. Çok önemli.
Dolayısıyla onu koruduğunuzda açık, dürüst, anlaşılır ve yaşına uygun, gelişimine uygun cevaplar verdiğinizde zaten çocuğunuz kaygılarından, korkularından, endişelerinden arınacak, sosyoduygusal olarak da daha rahat uyumlanacaktır kardeşine.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Haydi Çocuklar devam ediyor efendim.